Gör, biri geliyor paketi iş yerinde. Civardan geliyor, bir tane alıp yatırım 1 lira, bir tane alıp yatırım 1 lira. La dur dedim.
İyi, tamam. Tamam.
52 Adana, Ceyhan Adana 101 aldım Renault'u.
55 Ankara Jandarma Polatlı 60. 55 Ankara Jandarma Polatlı 60. Gri renkli Citroen kamyonet geliyor.
Aracı aldık.
Ağzına yandı.
Ya da bir araba geliyor abi. Onun üstüne var.
Herkes çatır çatır verdi. Ağza bir attı tabii. Onlar tabi alana kadar hepsi bir ağza attı. Bu ne ya, ağzımız yandı burada, biber yemedik, bilmem ne dediler. Dedim ki tamam ben
Bizim radarımız DVM 750 radar cihazı. Bu alet anten sinyali gönderiyor. Karşıdan hareketli bir cisme çarpıp arayüz kutusu var bu bölgede. Hızı tespit edip ekrana yazıyor. Yaklaşık 1200 metreye kadar bu hız ölçüyor. Araç ilk görüntüye girdiği an hızı ekrana düşmüş oluyor.
Samsun'dan Ordu'ya doğru araba minibüs tamamen kadın. Şoförle ben erkeğim.
Biz Samsun Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü olarak radarları trafik kazalarının yoğun olduğu yerlerde, Tekkeköy, Çevre Yolu, Atakum'da, özellikle bu bölgelerde trafik kazalarının çok fazla olan yerlerde yapmaya çalışıyoruz. Birinci önceliğimiz trafik kazalarını minimize indirmek. Radarda bazı bilinen yanlışlar var. Ön cama CD takılması, işte bir folyo ile kapatılması, sprey sıkılması gibi bunların hiçbiri radarı engellemiyor. Radar 1200 metreye kadar sinyal atıyor. İlk görüntüye girdiği an radar hız ihlali yapmış oluyor. Genelde hastası olduğunu söylüyorlar veya hız ihlali yapmadığını söylüyorlar. Hız ihlalinin az olduğunu söylüyorlar. Ama bu yerleşim yeri, burası Tekkeköy'ün merkezi. Burada hız limiti 82 kilometre. Bu hızın az olduğunu söylüyorlar ama insan nüfusunun fazla olduğu yerde Bu kadar hız limiti belirlenmiş UKM tarafından. Özellikle Tekkeköy bölgesinde hız ve yakın takip konusunda dikkat etmeleri. Burada zincirleme trafik kazalarını çok yoğun derecede yaşıyoruz. Yaşamamamız için takip mesafesine uymaları ve hız kurallarına mutlaka uymaları gerekmektedir. Ordu'dan Samsun istikametine veya Samsun'dan Ordu istikametine günlük araç geçişimiz 70 bin yaklaşık. Burada hız ihlali eğer yaptıysanız radarı gördüğünüzde lütfen frene basmayınız. Sert şekilde frene bastığınız zaman hem kendinizi tehlikeye düşüreceksiniz hem de arkanızdaki diğer seyir halinde bulunan vatandaşları tehlikeye düşüreceksiniz. Siz radarı görmeden önce radar cihazı zaten sizi görmüş oluyor. Eğer radarda hız ihlali yapmışsanız frene basmanızın size herhangi bir faydası olmuyor.
Ben ayda aşağı yukarı bir 4 radar falan ödemesi yapıyorum. Yıllık bir 100 bin kilometre yol yapıyorum. Ama yıl içerisinde vurduğunuz zaman yaklaşık bir 5-6 milyar lira radar cezası ödüyoruz.
Sürekli bu güzergahı kullanıyoruz. Artık burada olduğuna alıştık. Yani bir problem yok bizim için. Öyle.
Vatandaşlar kurallara uysun diyor.
Evet yani. Herhalde orada üst geçitten çıkışta çok hız olduğu için bu noktada bekliyorlar. Ama bilemiyorum, burada beklemeseler bir problem oluşturur mu?